Kız beni beğenmiş amına koyayım. Yazıyor bugün bana. Oradan konuşuyoruz. Ben ama belirtiyorum yani. Bak diyorum sen böyle böyle benim kardeşim dediğim adamın bacısısın. Doğru olur mu? İşte ben diyor bazı şeyleri göze aldım cart curt. Sonra işte bir ayrılıyoruz falan. Böyle şeyler oluyor aramızda.
12.
Şimdi o konuşmaya gelecek olursak ben bir gün hani yeter dedim amına koyayım, en son dayanamayacağım. Gittim konuştum kanka. Patlattım bu arada, teşekkür ederim.
Special conference
Konuştum kanka, bak dedim hani benim böyle böyle niyetim ciddi. Ben dedim senin karşına çıkıyorum. Beni hani ister burada <laughs> daim aile çapı. <laughs> Hani Allah bela versin bu yorumu yapan 50. kişisin amına koyayım. <laughs> Yemin ediyorum sana bak 50. kişi olabilirsin. Neyse moruk. Seni beğenmesi de. Abi öyle deme şimdi yani. Çirkin avran vardır. Çirkin avran vardır. Blackjack buraya 3 ya da 5 gelmeyeceksin biliyorum. Biliyorum çok saçma biliyorum.
$500 15.
Neyse chat gittim konuştum bak dedim ben böyle böyle bir bok yedim. Sana karşı mahcubum. Benim dedim burada ağzımı burnumu kırabilirsin. Hani sana karşı boynum kıldan ince. Bana ne dedi biliyor musun chat? Dedi senden dedi daha iyisini mi bulacağım lan ben dedi.
Congratulations.
22'de patlattın.
You see the base behind us. Special conference.
Enteresan. Bir 3 box denemesi şekli kuzi.
Special in the
Yanları şöyle biraz arttıralım.
10, 15 Daniel welcome to the table to join the salon.
Allah çirkin şansı verler. Bende çok var kanka ya. Pardon Aşır abi. Bende çok fazla çirkin şansı var amına koyayım.
It's close forward.
9, 8, 2. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Chat! Ananı sikeyim!
18%.
Ananı sikeyim!
Congratulations.
Ananı sikeyim!
101.
Ananı sikeyim!
101.
Ah! Chat! Chat! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ah! Ah! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ah! Ah! Oh! Oh chat! İkramiye çekiliş 2000 lira oldu abi, haberiniz olsun. İkramiye. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ağlayacağım şimdi. <laughs> Oh! Aa, chat ikramiye 2000 lira oldu. Ah! Ananı sikeyim. Elim ayağım titriyor. Ah! Ebu Bekir ne anlatıyor lan bana?
13.
Ah! Ananı sikeyim. Ah! Ah!
18, 16.
Dur ben daha olayı idrak edemiyorum amına koyayım, dur. Ah! Sonunda be, sonunda be amına koyayım.
<sighs> Ödüm bokuma karıştı. Oğlum ilk defa 125 katı oldum. Ah. Ananı sikeyim be. Ulan az önce 400 be, neyse. Olsun abi.
And him
Eyvallah diyeceksin geçeceksin. Eyvallah diyeceksin geçeceksin.
congratulations on your winning.
Ah. Öyle demek istemedi. O hani Kürtlere saygı duyulur demek istedi galiba. 4. Ananı sikeyim. Lan 125 katı mı? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Burak! 20 yaptı bu arada, teşekkür ederim. Sana double koyacağım baba. Sana kaldık. Ananı sikeyim. Çıldıracağım amına koyayım.
Ne oldu lan? Nerede?
Birinci box.
Bilmiyorum ya.
Ananı sikeyim. Oh. Aa. Bir de patlattı amına koyayım. Double'ı da aldık.
Amına yurdun şansını sikeyim senin ben ya. Amına yurdunun şansını sikeyim senin ben ya.
Ananı sikeyim.
Oğlum bu neymiş bir haftada iki kez amına yurdunu sikeyim ya. Bize yok mu amına koyayım?
Oh. Oh. Ben yine maça 4 açtı orospu çocuğu. Aa, maça 5 oraya gitti ya.
O ne amına koyayım?
Oh. Ağlayacağım amına koyayım. Ben diyorum çirkin şans var Furkan'ım dedi.
Abi ben bırakacağım amına koyayım, bu oynasın sikerler ya. Vay amına koyayım.
125 kaçırdı. Aa, ananı sikeyim. Olaya bak amına koyayım. Chat anlık 148 kişiyiz. Tegi vallahi bak söverim kanka, lütfen şey atma. Chat bu arada ne diyeceğim size? Yarın bu aldığım 125 katlarını montaj yapacağım. Şeklinde. Onu bir şey yapıverin kanka be. Like'ını atıverin. Like'ını atıverin onun. Kanka şöyle yalandan yan bahis kovalama şekli. Senin o gülen şeylerini yerim.
Oğlum kendi hesaplarını hepsinden izleyeceğim mi amına koyayım tek tek? <clears throat> Bir yan bahis kovalayalım ya. Kovalayalım. Abi ben artık Türkçe bilmiyorum ya. Amına koyayım. Çok basmışız yana. <laughs> Bir ara çok basmışız. Evet Ayşe abi fark ettim. Şaşkın sana ne dedim. Abiler 37 kişiyiz. Yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olursa ve like atarsa çok mutlu eder beni. 100 lira sapladık. Nasıl siktik ama? <laughs> 100 lira koyduk. Kanka deal or needle. Ondan girmeyeceğim. Ondan girmeyeceğim kanka. Bugün blackjack baba. Blackjack'te bu aralar güzel kazanıyorum. Borçlar bitti. Ananı sikeyim! Lan! Lan! Ananı sikeyim! 125 katı! Ananın amı! Ananın amı! Lan!
Bağırma lan.
Ananı sikeyim!
Ciddi olamazsın ya.
Ananı sikeyim! Abi! Burak beni sik! <laughs> Burak beni sik!
Anasının amıymış ya.
Burak! Aa! Abi ne oluyor amına koyayım ya?
Oğlum. Siktir git lan.
Aa! Ananı sikeyim 100K. Abi ciddi misin amına koyayım?
Kaç vardı?
200. Vay ananı avradını sikeyim.
Oğlum bu neymiş amına koyayım ya.
<laughs> Dilo kardeşimizi kaçıracak.
Oğlum yeter la. Oğlum ben 3 sene ne aldım bu kadar 125 kat.
Şimdi gel bunu da editle harbi amına koyayım. Aa!
Siktir git ya. Amına koyayım neymiş bu lan?
Ananı sikeyim. Aa!